Merhaba değerli dostlar. Nisan ayı ile birlikte iki bin yirmi bir yılının ilk çeyreğini geride bırakmış bulunuyoruz. Umuyorum ki ilk çeyrekten memnun kalmışsınızdır. Kalmadıysanız da kendinizi harap etmenize gerek yok. Önümüzde üç çeyrek daha bizi bekliyor. Nisan ayı bizim için önemli bir ay. Kıştan bahara geçişimizle birlikte içimizin ısındığı, yaşam enerjimizin arttığı bir ay. Nisan ayını yeni alışkanlıkları kazanıp çalışma disiplini kazanmak için bir fırlatma rampası olarak kullanabiliriz. Bu ayda geçtiğimiz aylarda olduğu gibi pasif, aktif alışkanlıklarımız ve kitap, film, belgesel tavsiyelerimiz olacak. Bu alışkanlıklar ve tavsiyeler kendinizi konfor alanından çekip bilinçli olarak geliştirme hazzına ulaşmanız için harika fırsatlar. E hadi fırsatlara bir göz atalım. Bahar temizliği. Nisan ayı meşhur bahar temizliğini hayatımızda uygulamamız için harika bir fırsat. Odanızda, masanızda, çekmecenizde, dolabınızda ne kadar kullanmadığınız şey varsa ortaya dökün. Döktükten sonra kendinize bu işime yarar mı? Değil. En son ne zaman işime yaradı? En son ne zaman kullandım sorusunu sorun. Ve verdiğiniz cevaplara göre kimilerini atın, kimilerini masanızdan uzaklaştırın, kimilerini de daha kolay erişebileceğiniz yerlere koyun. Büyük yer işgal eden kitaplarınız varsa Neverfap Kitap Kulübü'ndeki üyelerimizle kitaplarınızı takas edebilir. İhtiyacınız olmayan sınava hazırlık kitapları varsa yine Neverfap soru çözüm grubunda ihtiyacı olan arkadaşlarımıza gönderebilirsiniz. Bu tarz temizlikleri yaparken sizin için fazlalık olan şeyleri ihtiyacı olan kişilere ulaştırmanın verdiği hazzı tatmanızı mutlaka tavsiye ederim. on dakika daha kitap oku. on dakika çünkü Neverfap Akademi'nin kitlesinin büyük bir kısmının on dakikadan fazla kitap okuduğunu düşünüyorum. Eğer okumuyorsanız Nisan itibariyle on dakika ile başlayabilirsiniz. Hali hazırda okuyorsanız da bu sürenin üzerine bir on dakika koyabilirsiniz. Kitap okumanın faydalarını anlatmak, su içmenin, yemek yemenin ve nefes almanın faydalarını anlatmak gibi. Bu nedenle hiç bu konuda farkındalık sahibi değilseniz kitap okumanın faydaları diyerek YouTube'da arama yapıp güzel videolara ulaşabilirsiniz. Bu konuda Serdar Kuzuloğlu'nun videosunu muhakkak tavsiye ederim. Meditasyon yap. İnsanların büyük bir kısmının hayatlarının en büyük hatasını yaparak uzak durduğu meditasyon da bizim için kitap okumak, su içmek, yemek yemek kadar gerekli. Her zamankinden yoğun uyarana maruz kalan beyinlerimizi sakinleştirmek, uyaranlar arasında boğulmamak için meditasyon yapmanız mutlaka gerekiyor. Eğer meditasyon gözünüzde çok büyüyorsa ufak bir örneğini hemen yapabilirsiniz. Gözlerinizi kapatıp derin nefes alarak nefese odaklanmayı deneyin. Bakalım ne kadar süre düşüncelere kapılmadan nefesinize odaklanabileceksiniz.
Meditasyon tavsiye hakkımızı her zaman olduğu gibi Nefes Meditasyonu YouTube kanalından kullanıyoruz. Nefes Meditasyonu kanalı sahip olduğu serilerle yeni başlayanlar için harika bir zenginliğe sahip. Ambalajlı gıdalardan uzak dur. Nisan ayının yarısından fazlası Ramazan orucuyla geçecek. Orucun acısını iftar sonrası ambalajlı gıdalarla çıkarmak size büyük zarar verecektir. Bu ay otuz günde kurtul. Evet, isimde ufak bir değişikliğe gittik. Organizasyonumuzda şeker bağımlılığından kurtulma meydan okuması düzenleyeceğiz. otuz günde kurtula katılarak bu meydan okumamızı kolaylaştırabilirsiniz. Bu ay tavsiye kitap, film ve belgesellerimiz de şöyle. Kitap olarak Pür Dikkat Çalışmak ve İrade Terbiyecisi. Film içinse Cinderella Man ve Kazanma Sanatı. Belgesel olarak da Minimalizm, Minimalizm belgeseli özellikle bahar temizliği konusunda çok yardımcı olacaktır. Nisan ayı hepimiz için mutluluk ve farkındalık dolu olarak geçsin. Eğer katılmadıysanız Nisan ayı WhatsApp gruplarımıza üye olarak katılabilirsiniz. Süreciniz daim olsun.